Geldik. Yeleğimizin başlamasını yaptım ben arkadaşlar. Videomuz çok uzun sürmesin diye. 72 tane ilmekle başladım. 4 haroşa çizgisi yaka çalışması yaptım. 4 numara tığım ve orta kalınlıkta, yani 100 metresi 250, pardon 100 gramı 250 metre uzunluğunda bebeklere uygun antipiling iple örüyorum. Marka vermiyorum. Artık marka vermek yasakmış arkadaşlar. O yüzden marka veremiyorum. Şimdi robadan bir yelek çalışması olacağı için roba yerlerini beraber ayırmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ilmek ön yapacağız. Şunu şöyle şuradan, pardon, şöyle yapalım da daha kolay oluyor takması. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 ilmek burada. Buraya bir ilmek belirleyici taktım. Bir tane roba ayrım yerimiz olacak. Buraya bir ilmek daha taktım. Pardon, ayıraç taktım. Kolum için 2, 4, 6, 8, 10 tane ilmek koyuyorum. Bir ilmek roba ayrım yeri için. Arkaya 20 ilmek. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Bir tane roba ayrım yeri için 2, 4, 6, 8, 10 ilmek kolumuz için. Bir ilmek roba yerimiz için. 2, 4, pardon, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ilmek de diğer önümüzde kaldı. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen roba kurulumuna başlıyorum. 7 tane ilmeğim pat lastiğim olacak. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 4, 6, 7. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de önümün diğer tarafı diyelim. Şimdi